Bugün birçok duyguyu birlikte yaşıyoruz. Biraz şaşırarak, biraz üzülerek ama gururla ve çok şey öğrenerek, heybemizi çok fazla bilgiyle doldurarak geçiyoruz bu süreçten. Bu etkinlik için hem yurt içinden hem de yurt dışından birçok destek mesajı aldık. Onlardan bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. İstiyorum efendim. İlk mesajımız Amerika'dan, Microsoft'ta Principal Architect olarak çalışan çok önemli bir isim Bob Ward'dan geliyor. Bob mesajında derneğimiz Kayseri Şubesi Başkan Yardımcısı Ömer Çolakoğlu'ndan bahsetti. Ömer Bey bir M V P. Microsoft'un sektöre ve topluluklara gönüllü katkı sağlayan I T profesyonellerine vermiş olduğu bir ödül olan M V P ünvanına sahip. Bu çok önemli bir ünvan, zira dünyada sadece üç bin, değil mi Ömer Bey? Yanlış bilmiyorum. üç bin M V P var. Sıkı durun, onlardan üçü bugün bu salonda. Erdal Özkaya, Hakan Uzuner, ben durunca alkışlayın lütfen. Ve Ömer Çolakoğlu. Yılmaz Hocam'ın da söylediği gibi efendim şov başladı ve devam etsin. Neyle devam etsin? Güzel bir videomuz var. Onunla devam etsin. Buyurun lütfen.
Welcome to TechnoVision. I'm Bob Ward for Microsoft. You know, A I and security are at the front of mind of the entire world in just about every industry. And I'm excited to see today at your event the amazing lineup of experts you're gonna hear from, including speakers from Microsoft Turkey. I wanna say thank you to the amazing set of organizers who helped put on today's activities and today's events. I know you're going to love the entire day together. So enjoy your day, spend time with each other talking about these important topics and hearing from these experts. Oh, and Omar, hope to see you next time we're at an event together. Have a great day, everyone.
Welcome, everyone. Welcome to TechnoVision. I'm Raymond Comvalius, an independent I T and security specialist from the Netherlands and longtime partner with Microsoft and Doctor Erdal Ozkaya. I'm thrilled you are all here today to dive into the exciting world of A I and security. It's true, these topics are at the forefront of every industry. You have an incredible lineup of experts for you, including some of the world's best. A big shout out to the fantastic organizers who made this event possible. So let's make the most of this today, engaging with each other and absorbing insights from our esteemed speakers. And to Doctor Erdal, hey bro, I love to see you next time together for an event in Turkey. Enjoy your day, everyone.
Hi, I'm Ree Merritt, Elite Influencers Team Lead for Microsoft Azure Data. Omer, one of my Data Platform M V Ps, and a great group of organizers have worked hard to bring you TechnoVision, an event in Kayseri. They'll have industry experts in areas like A I and cybersecurity, where I T professionals can ask questions, learn, and network. So thank you for all who contributed, and I hope you enjoy the conference.
Mən Zəri Uslu, Kayseri şəhərində təşkil edilən ən möhtəşəm informasiya texnologiyalar tədbiri olan Teknovideo Kayseri tədbirinə qatılan hər kəsi qardaş ölkə Azərbaycanın paytaxtı Bakı şəhərindən salamlayıram. Ümid edirəm ki, hər il Kayseridə belə dəyərli və faydalı informasiya texnologiya tədbiri keçiriləcək. Bir millət, iki dövlət, Azərbaycan, Türkiyə.